İsmim Ali Akdemir. Muğlalı olarak Muğla Ortaca Dalyan'dan bütün arkadaşlarımla 30 ekiple şu anda Ankara Anıtkabir'i hep birlikte beraber 30 Ağustos Zafer Bayramı'nı kutluyoruz. Ve şehitlerimiz için de anıyoruz. Hepsi Allah rahat yatsın, rahat huzurlar versin.
Sizin oğlunuz yangında
Benim oğlum da yangında şehit olduğundan dolayı yani üzgünüz. Yani onun için hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
ilk defa mı geliyorsun Ali amca?
Evet, ilk defa geliyorum. Gurur duyuyorum böyle bir şeyde.
Ben Merve Koçyiğit. Ankara'ya ilk defa geldim. Yangında hortum taşıyan kadınlardan biriyim. 30 Ağustos'ta 30 kadınla birlikte Anıtkabir'e geldik. Dalyan Otelciler Derneği ile birlikte. Buna destek olan insanlara teşekkür ediyorum.